Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, sosyal medya ve bazı sitelerde yer alan Kılıçdaroğlu iddialarına cevap verdi. İnce, iddialarının tamamının gerçek dışı olduğunu belirtti. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, hastanede tedavi gördüğünü duyurdu. Gazeteci Şaban Sevinç, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda Kemal Kılıçdaroğlu'na desteğini açıklayacağını iddia etti. Muharrem İnce, hastane yatağında çekilmiş bir fotoğrafını paylaşarak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu destekleyeceği iddialarına cevap verdi. İnce açıklamasında, bugünü hastanede siyasetin dışındaki bir gündemle geçirdim hakkımda bazı söylentiler çıkarıldığını duyuyorum. Tümü gerçek dışıdır. Arayıp geçmiş olsun dileklerini ileten bütün dostlarıma teşekkür ederim, ifadelerini kullandı.